Asıl efsanemiz çıkıyor şu an.
Palu tava.
Evet.
Ramazan ayının bereketi, rahmeti herkesin üstüne olsun. Bugün Akdeniz kasabındayız. Yanımızda Fatih kardeşimiz var. Akdeniz kasabının işletmecisi ve bugün bize Ramazan'a özel ne yapacağız Fatih Bey?
Bugün çok güzel üç adet kuzu pirzolası ve biftek karışımı bir yemek yapalım. Bir de eski yöresel böyle bir legende palu tavası hazırlayalım. Olur mu?
Palu tavası. Olur.
Tamam.
O zaman hep birlikte başlayalım. Evet Fatih Ustacığım, e, önce palu tavayı bir anlatır mısın palu tava?
Şimdi palu tavamız, asıl palu tavamız kuzu pirzolası, daha doğrusu çepiç etinden olur. Çepiç kaburga, çepiç kol, çepiç but. Böyle karışık etlerden böyle el el uzunluğunda olan yemeğimizin ismi palu tavamız. Şöyle dana antrikot ve süt kuzularımız görüyorsunuz. Bu kuzularımız bize tamamıyla doğal ortada yetişen kuzulardı. Yani en büyük kuzumuzun kilosu ortalama on yedi on sekiz kilo geliyor. Şimdi bu yemek çok güzel ve çok nazik bir et olduğu için güzel de pişerse çok güzel bir yemek oluyor. Hemen hazırlamamız başlayalım.
Şimdi bunun pirzolasını çıkartacaksın.
Tabii bunun pirzolasını çıkartıyorsunuz ama bunu dövmeyeceğiz. Bunu dövmeden yemeğe katıyoruz. Şurası kuzunun küşneme kısmı. Yani pek nadir bulunan bir ettir. Çok güzel bir kuzu küşnemesi.
Küşleme.
Şu kuzu kısmı kuzu küşnemesi diyoruz biz buna. Aslında bunu kemik şişe taksanız da çok lezzetli olur. Ve dana antrikotumuz.
Etin en makbulü böyle yağlı olan ettir. İçinde damar damar. Biz bu ete mozaik et diyoruz. Pek nadir bulunan hayvanlardadır.
Şimdi Fatih Ustam, burada ne hazırlanıyor? Bu
Burada da Fatih Ustamız bize palu tavası hazırlıyor.
palu tavası.
Palu tavamız böyle çepiç etinden oluyor. Görüyorsunuz. Kuzu kaburgası, kuzu incik, kuzu kol böyle el el açılıyor. İşte pirzolası gelecek, kuzu budu. Asıl palu tavasının özelliği her türlü etin içinde olmasıdır.
Yani hayvanın her yerinden et, etleri bu şekilde açıyorsun.
Tabii tamamıyla doğal. Heh.
Bu palu tavası olacak.
Aynen. Bu palu tavası olacak. Kuzunun but kısmı, yani, yani zaten etin renginden de belli ki taze süt kuzuları bunlar. Şu hayvanın but kısmıdır. Yani bu hayvanın but kısmının içerisinde altı çeşit renk vardır. Yani nasıl desem, şimdi mesela görüyorsunuz bu but kısmından açılmış. Şurası sarımsıdır. Şurası kırmızıdır. Şu taraf pembedir. Yani iç kısımlarına gelirseniz yani bir değişik farklı bir renk renge sahip. Yani bu sadece but, but kısmında oluyor. But kısmında altı çeşit renk vardır.
Şimdi palu tabi, tavaya but, kaburga, öyle mi?
Tabii. Yani pirzola da isteyen olursa pirzola da katıyoruz ama yani e, eti bol olursa daha güzel oluyor.
İncik.
Şu an biraz ete ağırlık geldi.
O zaman palu tavasının özelliği etin her çeşidinden tavada bulunması.
Tabii. Tabii tamamıyla doğal ve et ayrımı yapılmadan yapılıyor palu tavası. Yani o tabii ki müşterinin isteğine göre değerlendiriyoruz. Şimdi bazı müşterilerimiz sadece pirzola ve büftek istiyor bizden. Diyor ki ben yemeğimde bu tabii bu da bir palu tavası.
Palu tavasını değil mi? Ama orijinali, orijinali bu şekilde.
Orijinali aynen Fatih Usta'nın hazırladığı orijinali.
Bu biberleri doğradıktan sonra neden suya koydunuz?
Yani bu tomurcuk kısımları var. Şöyle göstereyim.
Evet.
Şu tomurcuk kısımları içinden çıksın diye yapıyoruz.
Şu an tomurcukları alta inmiş bir vaziyette. Şöyle seçiyoruz. Böyle gördüğünüz gibi tomurcuk kalmıyor içinde. Bu yemeğin de biberi çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor bunun biberi. Çünkü etin kendi yağında pişiyor.
Şunu, şunu söyleyelim. Bu yemek, e, bu tava sadece biber ve et.
Tabii.
Bir de tereyağı.
Tabii. Üzerine domates, patlıcan vesaire bir şey atarsanız bu yemeğin ana lezzetini kaybedersiniz.
Kaybeder.
Tabii.
Tamam.
Çünkü bu yemekte ortaya çıkan en güzel lezzet kuzu etinin sadece tuzla birleşmesi oluyor.
Kuyruk koyuyor muyuz yemeğin içine?
Yani kuyruk aslında kuyruk olması daha güzel, daha mantıklı olur. Yalnız kuyruk yani insanlara ağır geliyor.
Herkes yemiyor kuyruk.
Tabii herkes yiyemiyor. E tabii kuyruk olması daha farklı bir lezzet katar. Ama kuyruk yani istemiyorlar.
Tabii o talebe isteğe göre isteyene kuyruk katıyorsunuz, istemeyene tereyağı.
Tabii talebe isteğe göre. Onu biz müşterilerimizden soruyoruz mesela yemeğinize tereyağı mı katalım, kuyruk yağı mı? <clears throat> Tabii birçok kesim tereyağı tercih ediyor.
Günlük e, böyle bu şekilde kaç tava yemek yapıyorsunuz Ramazan dışında veya Ramazan içerisinde ne kadar?
Şimdi Ramazan içinde yüz, yüz yirmi, yüz otuz buluyor günlük.
Evet.
Ramazan dışında kırk, kırk beş, elli. Şimdi öncelikle kuzu pirzolamamızdan başlıyoruz. Bu da yemeğimizin olmazsa olmazı kuzu kaski dediğimiz yer. Şöyle görüyorsunuz.
Bu da palu tavası. Palu tavasının e, bir özelliği gördüğünüz gibi e, but, kaburga, e, incik, yani hayvanın kuzu gerdan,
Kuzu gerdan da var abim öyle. Sonradan aktardık. Lezzet, lezzetli bir etimiz.
yani yemeğe lezzet vermesi için e, hayvanın etinin her parçasından palu tavasında bulunuyor.
Kaya tuzu kullanıyoruz.
Tabii yemeklerde genellikle kaya tuzu. Ve bu yemeklere ayrı bir lezzet katılmasını istiyorsanız tuzunu her zaman biraz hafiften bol atmanız gerekiyor şöyle.
Zaten ete tuz yakışıyor.
Tabii. Ya zaten bu tuzun üzerine bir de pul biber atarsanız bu etin tadı gider. Pul biber tadı gelir veya kekik tadı gelir. Şöyle biraz tuzu eşdeğer olmasını istiyoruz. Şu an olmazsa olmazımız tereyağlarımızı diziyoruz. Şimdi bir yemeği ne kadar güzel hazırlarsak hazırlayalım. En önemli kısım yemeği pişirmede. O yüzden kendi simit fırınımıza götürüyoruz. Ustam bunu içeri atar mısın?
Şimdi e, üç güveç, biftek ve pirzola biberli e, ve bir leğen palu tavası.
Bir de gene palu tavamız.
Bunlar ne kadar pişecek burada?
Yani bunlar ortalama şimdi o tereyağı eriyecek kadar üstü açık kalacak. Sonra üzerini kapatıyoruz.
Sonra folyo.
Yağlı kağıt serdikten sonra folyo kapatıyoruz. Yaklaşık bir dört saat istiyor yani. Böyle güzel lokum gibi olmasını istiyorsan bir dört saat.
Bir de ustam sanki demişti o yağı eritmek için e, <clears throat> ateşe yakın koydum.
Tabii.
Koltuk dediğimiz tarafa konulacak.
Şimdi o beş on dakika sonra koltuk kısmına atılacak.
Tamam, koltukta dört saat orada uyuyarak, koltukta oturarak, uyuyarak etlerimiz güzel bir şekilde kıvamlı, e, özleşerek e, içindeki biberler
Tabii. Kendi halinde kalacak. Yemeğimizin üzerine tamamen açmıyoruz ve son yarım saat kadar üzerine açıyoruz. Buhar varsa buharı çıksın ve biraz hafiften kızardıktan sonra yemeğimiz yemeğe hazır olacak.
dört saat sonra yemeklerimizi çekeceğiz.
dört saat sonra buradayız. Yemeklerimiz güzel bir şekilde pişti, hazır.
Tamam.
Bismillah diyelim. Asıl efsanemiz çıkıyor şu an.
Palu tava.
Evet.
Görüyorsunuz çatalı çok hafif dokandırmanıza göre et lime lime oluyor.
Ramazan'ın tüm bereketi, tüm rahmeti siz güzel insanların üstüne olsun diyoruz. Farklı bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.